Birlikte evet, daha önce arkadaşlar biliyorsunuz Among Us şeyini oynamıştık. Daha önce arkadaşlar bildiğiniz gibi Among Us oynamıştık. Rainbow Friends'e şimdi e, Alfabet Among Us oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ben de. Şu an sabahın kaçı bilmiyorum. Ama bayağı bir erken. Ben de Allah Allah o olmuşum. Bari F olsaydım F. F çok güçlü de. Gerçi ama F kötüydü değil mi? Yok, iyi ki F olmamış. Blue burada mı? Blue da arkadaşlar reklamda gördüğüm kadarıyla B'ydi. Bismillah. Dü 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 dü. Hey, benim kutumu nasıl alsınlar? Ee, bunlar tüm kutularımı aldı. Koy. Aa, bitti. Ama ben hiçbir şey yapamadım arkadaşlar. Haksızlık bu. Haksızlık bu. Kesinlikle haksızlık. Ya şu internet, ay şu reklamlardan da nefret ediyorum. Arka, Allah'tan reklam atlama taktiğim varmış da. On elmas olduktan sonra hızlıca bir şey açarız. beş. Bu ne la? Arkadaşlar bu hangi harf? A mı? Bismillah. Gelme. Bismillah. Bir kişi gitti. Ee arkadaşlar bunu... Ha, bende bir küp varmış ya. Niye söylemiyorsunuz? Son bir küp kaldı. Onu da getirdi. Koy. Ben arkadaşlar resmen hiçbir şey yapamıyorum ya. Bu ne, izin vermiyorlar. Hem oyunda yirmi bir küp olması gerekmiyor muydu? Yok, yirmi dört de yirmi dört. yirmi dört küp olması gerekmiyor muydu? Allah. Havlama o kuçum. Hemen. Oyuna devam edelim. Garip garip sesler çıkmasını da istemiyorum. Ee, böyle mor box falan şeyler olacakmış. Sanırım iki tane kutu götürme birden olmuyor. Ama bu çok saçma.
Ya siz tüm kutuları al. Ya, ya şuradaki kutuyu ben alacağım. Bu ne? Bana ne, bana ne, sensiz halim acıyor sonra. Edepsiz halim canına can. Sanırım şurada. Arkadaşlar hay- Bismillah. Oğlum kaçsana. Hı. Hay Rabbi. G de gitti yalnız. Oley kazandık. bir nokta yüz liramız var. Ve iki elmas. Arkadaşlar bu oyunda bir türlü kaybetmiyoruz ki. A- arkadaşlar ben bir dakika elmas fiyatına bakacağım. Git sen de Robux. Ona göre eğer hepsi onun elmassa complete the fix making. Evet, hepsi elmaslı değilmiş arkadaşlar. Hepsi şöyleymiş. Şimdi bunlar coming soon, yani yakında gelecekler. Bizde asıl olanlar şunlar. Bu dördü. Bunları yapmak için de önce bunu almaları lazım. Bunu yaparsak bunu alırız. Onu yaparsak bunu alırız. Ama tabii onu yapınca da elmas ister kesinlikle. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Bir gelmeden koşun arkadaşlar. Bir de hiç görmüyorum ya. Burada mı? Arkadaşlar ama bu oyun çok kolay ya. Adamlar iki dakikada. iki dakikada. Ya girmeyeceğim kutuya arkadaşlar ya. İnatım tuttu. Şşt, kanka burada mı? Niye söylemiyor? Geliyor Allah. Paramparça gitti. Oğlum son, son kutu kimde? Buradaymış. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu da kazanırsak yeşil de gelecek. Yeşil çok merak ediyorum. <laughs> Acaba nasıl yeşil? Ama bence bu çok komik ya. Bir ne? Allah bu ne? Aa, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu şey değil mi ya? Evade. Aynen bu Evade.
Bir dakika, bu neymiş? Saçma sapanmış. Ama arkadaşlar bu normalde Evade arkadaşlar, Roblox'ta biliyorsunuzdur böyle sa saçma sapan suratlar bizi kovalarken biz onlardan kaçıyoruz. İsterseniz bir gün sizlerle Evade videosunu atarım. Dost bat bet de atarım hatta. Ya kutumu almayın. Heh, kutu buldum. Heh, kutu buldum. <laughs> Az kalsın yanıyordum. Koyun koyun koyun. Kutu. Üç kişi yandı. Helal olsun be. Bismillah. Ya vallahi. O. Nasıl bulmadı? Ya arkadaşlar şu adam nasıl bu kadar hızlı ya? Bizden benden bile hızlı işte. U harfinden kimse hızlı olamaz. Ben yuvarlana yuvarlana giderim. Ben burada bekleyeceğim. Oley, son üç saniye kala. Evet, son üç saniye kala tamamladık bu görevi de ve yeşilli görme vakti geldi. Lan <laughs> neyse. Ya arkadaşlar şu reklam atmamayı bir türlü beceremiyorum. Bir de her bölümü en sevmediğim kısmı her bölümünden sonra reklam yapması. Ee, kalsın. Spin falan diyor arkadaşlar, çevirelim. Ya dın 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 dın. Beş elmas çıkacak sandım da çıkmadı ya. üç yüz coins de. Coins ne işe yarıyor? Sanırım skins'e işe yarıyor. Kaç skins? Bu unlock. Unlock. La benim unlock'lu bir şey mi yok mu? Paralı bir şey istiyorum ben. Paralı. Heh, paralı. Yazıyor. bin beş yüz dolar birazcık çok değil mi abi? Hadi. Güzel bir şey çıksın. Ee güzel. iki binli. Çok pahalı. Almıyoruz arkadaşlar. Neyse hemen ee, şeyde alayım yeşil. Bu sefer kaç paket? sekiz. Oğlum zaten bu daha kolay. Bu çok kolaydı. Niye sekiz? Allah. Allah. Kardeş. Ee, bir. Selamünaleyküm kardeş. Merhaba. Merhaba. Bismillah. Ay. Ya yemiyor sanmıştım. Yiyormuş. Ay. Lan. Ne yaptı?
Ne yaptı o öyle arkadaşlar ya? Neyse. Bu sefer yeşil de ineceğiz. Sonra arkadaşlar daha turuncu gelecek, purple gelecek. Ne yapacağız biz onlara karşı? Allah Allah. O yüzden hızlıca yeşili kazanmamız lazım. Ee, hadi bakalım. Bismillah diyelim ve başlayalım. Oğlum sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun? Söyler misin? <coughs> Du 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 du. Benim mama paketlerimi niye alıyorsunuz? <coughs> Arkadaşlar gerçek şeyi hatırlıyorsunuz değil mi? Böyle bu bölümü kazanınca böyle turuncu kokuyu alıyor. <coughs> Yakınlarda blue ya da şey olmalı. Ha, paket. <coughs> Ya herkesin elinde mama paketi vardı. Şimdi ne oldu? Ne olmuş? Kutuda gezince yakalayamıyor arkadaşlar. Ama diğer Among Us oyununda yakalıyordu hatırlıyorsanız. Aa! Oy sonuncu hızlıca ben kaydım arkadaşlar. Allah'tan kutudan çıkmışım da. İstemez. <coughs> Sonra arkadaşlar Rainbow Friends'e devam edelim. Onu o, o. <coughs> On elmas mı? On elmas mı? Google Play'de on T L indir. Alımda teklif böyle. Ne? Arkadaşlar ya ne yaptım? Hiç bilmiyorum da boş ver. Büyük ihtimalle çekiliş falandır. Boş verin sizi. Neyse arkadaşlar hızlıca gitmemiz lazım. Aa şurada blue. <coughs> Burada da hiç. <coughs> Gelme. Gelme. Kutuya girmeyeceğim. Boşuna uğraşma. İşi sen de oraya git. Hoş. Alın alın alın. Run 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 run.
Ee, altı kaybettik. on beş saniye hediye. Artı benim. Allah! Çok korkunç. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Önce bir bulunun jumpscare'ini de görmemiz lazım değil mi? Onu çok merak ettim şimdi. Onu görmezsem olamaz değil mi? Manyak mı? Yanak mı? Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Küfürlü şeyler mi yüklemişsiniz? Oyna. Hemen bir bulunun jumpscare'ini görek. Yeşilin ve redini artık gördük. Seni gidi pislik. Seni sevmedim pislik. Seni gidi pislik. Seni sevmedim pislik. Aa, beni de yakala. Beni de yakala. Beni de yakala. Beni de yakala. Yakala beni. Yakala beni. Yakala beni. Aha. Bakalım arkadaşlar jumpscare'i neymiş. beş, dört, üç, iki, bir. Ay. Ya bu ne la? Hiç sevmedim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Arka ya da aynen bu videomuz da böyle olsun. <clears throat> Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve bay bay. <clears throat> Olmadı ve bay bay.